Beats by Dallas, make it hurt.
Arkadaşlar yine sizi biyoloğun önünden karşılıyorum. İki hesaptan okeyleri de oynadım. 126 tane gümüş, 8 tane altın okey sandığı geldi. Bu benim 3 günlük hasılatım bu arada. Şimdi bir biyologlara vereceğim. 194 tane de bronz okey. Bilerek böyle ayırıyorum. Hani diğer oyunlarla karışmasın diye. 3 günlük hasılata göre bence çok güzel bir para. Burası 12 won desek buradan da 2-3 won gelse 15 won para yapar 3 günde. Event için çok güzel bir miktar. Hemen şuradan bir şeytan hatıramızı verelim. 3 tane kalmış olması lazım bununla beraber. Evet, 2 tane oldu, kabul etti. Buradan da 2 tane hızlandırıcımızı yapalım. Oradan da pazar alanına geçelim. Pazar alanına geldim. Şu sandıkları da bir an önce kurayım, satılsın. Paramız az var. Alınacak daha simyamız 50 STR'li itemlerimiz var. Cennet kolye almayı düşünüyorum 50 STR'li ilk olarak. 20 delicisi de var çünkü. Şöyle bir M'den buradan bize bir 15 won falan para gelecek. Simya görevlerini de yapacağım birazdan girip yan hesaplara. Bu hesapta da bir kaç tane var bir bakalım. Şu an görevimiz var mı? Var. 11 tane steklemiştim ben. Buradan da bir 20 kor gelecek. Diğer hesaplarda da 15'er tane olması lazım. 20 tane de onlardan alacağım. Satılacak başka bir şeyimiz şu an hesabımızda yok. Şöyle bir pazarı kuralım. Ben yavaştan tekrar hesabı ormana gideyim. Ormanda 103 level yapalım ninjamızı. Balık eventine katılabilirim. Balık eventine katıldığım zaman da karbon olta yapmak istiyorum. Bir karbon olta fiyatlarına bir bakalım ne kadarmış. Karbonlara özellikle karbon fiber. 3 tane bundan lazım. 55M tamam. Buna bir 3 bon paramız, 2 bon paramız gider. Yine şamanda yaparız oltamızı. Bir yandan da şamanda balık sandığı kasarız. Güzel bir getirisi var çünkü. Şöyle bir karbon fiberlere bakıyordum. Hani onun yanında da anahtarlara bakıyordum. 2M'e kurulmuş anahtar. Şunun en ucuzu 4M, şu an 56M'e satıldı mı? Yani alabildik mi? Aldık. Size hemen göstereyim deniz kızı anahtarlarının fiyatlarını. 4.8'den gidiyor ki 6M'e çıkıyor. Ben bunun tanesini 2M'den aldım. 5-6M'den satarım. Güzel bir kar oldu bu da bize. Bugün cuma gecesi olduğundan yavaştan bunlar da satılır. Ben şöyle bir 6M'e koyayım bunları. Cumartesi günü her türlü gider diye düşünüyorum. Şu 18'liği bekleteceğim hatta. Çünkü onu da cumartesi böyle saat 6-7 sularında koyarım. Cumartesi gece event olduğundan. Belki 7-8 M'lere kadar çıkar onun fiyatı. Arkadaşlar geçmişi yad etmek adına yan hesaptan da şamandan yani enerji parçası dönüştürdüm bir 25M'lik. 25M'e 29 parça geldi. 29 parçayı pazara atacağım. Şu an bir pazar fiyatlarına bakayım, geliyorum hemen. 200 tanesi 5M'e çıkmış. Normalde biz bunu 7-8'e de falan sattığımız oldu. Yarın cumartesi ay işi eventi var. Şöyle ikinci, üçüncü sayfalara bakalım. Bu arkadaş full envanterini doldurmuş. Ben bunları 7.5'tan 8'den atacağım. Çünkü ay işi açıldığında genelde anka yay falan vesaire bir şeyler basılıyor. 7.5'tan atarız. Zaten bizim hiçbir şekilde zararımız yok. Pazarımızın ikinci envanterini doldurmuş oluruz.
Arkadaş da parayı sıkışmış, hep alacakmış 50 hep kuponu. 1.20'den burada alevler var. O da bize 1.10'dan satacak. Onem onemdir. Şöyle alalım hemen. Birazcık bilgisayar kasıyor. Hatta biraz değil. Şu pazar alanından dolayı kasıyor. 999 koyalım. Hayırlısı olsun. 1.20'ye pazara koyalım. Yank olarak istedi. Neyse artık böyle verdik. Pazara atayım. Sizi kurtla karşılıyorum. Kızıl Orman'a geldim. Kızıl Orman'da birazcık metin arayacağım. Neden metin arayacağımı da söyleyeyim. Event oluyor arkadaşlar. Hırsızın eldivenimiz yok. Onu birazcık bir iki tane düşüreyim. En azından iki tane düşüreyim de komple 4 saatlik 6 saatlik eventi karşılayalım. Pazar günü hatta Münzevi'ye şöyle tamamen katılmak istiyorum. 12 saatine. 12 saatlik diyebiliyorum. Birden 1'e kadar bir 5-6 saat katılırım. Hatta burada bir tane metin var C5'te, onu da keseyim. Münzevi'nin tanesi şu an 40M, çok rahat bir şekilde gidiyor. Şu üste giden eldivenlerimiz basılı zaten. Event çarımız olduğu için de bu eldivenlerden, buraya giden eldivenden de lazım şu 3 saatliklerden. Ben yavaş yavaş keseyim. Metin kestikçe videoya girerim. Hasarımız metne iyi. Buradaki canavarlar bir tek fazla vurabilir bize ama şöyle açalım iksirleri de. Yavaş yavaş da olsa bu metinleri ben kırarım. Kaça kaça da kestik. Şöyle canavarlar da var. Hani normalde yatar bu kadar fazla arda arda slot geldim. Hatta şu an bile canımız iniyor. İniyorum, perileri kesiyorum. Perileri kestikten sonra tekrar metne dönüyorum. Anca öyle kesebiliyoruz metni. Ya hasarda bir sıkıntı yok ama defans olarak hesabı yatırıyor buradaki periler açıkçası. Hazır gelmişken de metni beraber kıralım. Bir tane hırsızın eldiveni atsa bile güzel olur. Dip can kaldı. Güzel bir drop var. Bakalım hırsızın eldiveni var mı? Tecrübe yüzüğü var. Hırsızın eldiveni yok. Cesaret pelerini var. Yani istediğimiz şey atmadı ama biz metin kırmaya devam edelim. CH6'da bir metin daha buldum. Hemen keselim. Core event'i var şu an. Yani core event olduğundan metinler şu an boş. Normalde şöyle bir münzevi kötü falan olsa burada hayatta metin bulamıyorum. Şimdi bu eventten faydalanalım. Yani eventin değersizliğinden faydalanalım daha doğrusu. Şu metinleri kıralım. Şimdi bir arkadaş daha geldi. Zaten hesap yatıyordu yani canavarları keserken. O ruh vuruşu. Ne yok, P mi G mi öyle bir şey galiba. Bu bize tek atar gibi duruyor birazdan. İnşallah hırsızın eldiveni alırız ya da yardım mı ediyor onu da anlamadım gerçi de. Yardım ediyor gibi ya, bu adam normalde bu metni ağlatır. Allah razı olsun, teşekkür ederim. Denk gelirsek. Yani keşke param olsa da versem. Gerçi bunun bizim 3 kuruşumuza ihtiyacı yoktur ama. Sağ olsun ya, bir de hırsızın eldiveni attım ben bir taneyle kaçar giderim buradan. Keşke atsa bakalım. Şöyle dip canına geldim.
Yap güzelliğini Metincim. Bir tanecik hırsızın eldiveni istiyoruz senden. Bir tane at gülüm. Var mı hırsızın eldiveni? Var. Tamam. Bu o artı 4 canavar taşı da var. Allah bereket versin. Çok güzel arkadaşlar. Şu büyülü bakırı da alalım. Çok güzel. Bana bu bir tane hırsızın eldiveni yeter. Zaten çıkartak yaparım metin keserken. 2-3 gün, 2-3 eventlik hatta beni götürür bu. Şimdi yine aynı yerde bir CH attım. CH2'de buldum. Şu metnin sonunda da tekrar kayda girerim. Arkadaşlar bu metin de kırılıyor. Hemen şu hırsızın eldiveni takayım ben ölmeden. Hırsızın eldivenini de taktık. Bir tane daha atarsa baba buradan kaçar. Pazartesiye bütün her şeyimiz hazır olmuş olur. Güzel olur. Bakalım. Bol bir drop var. Var mı? Cesaret pelerini var. Kutsama kağıdı var. Hırsızın eldiveni yok. Neyse yapacak bir şey yok. Bir metin daha bulalım hemen. Bir metin daha kırıyoruz. Hemen eldiveni de takacağım. Şunun canı birazcık daha insin. Canı indi. Şu eldivenimizi takalım. Bir eldiven daha alalım. Gideceğiz buradan. Hadi Metin at bir eldiven, zorlama bize. Bakalım patlayacak Metin. Oo, hırsızın eldiveni var. Bir tane var. Çok güzel. Şimdi iki tane oldu bizim 6 saatliğimiz. Kırmızı iksir falan filan. Var mı başka bir şey? Tecrübe yüzüğümüz var. Cesaret pelerinimiz var mı? Pelerin yok. Neyse çok güzel. Neyse değil, zaten istediğimizi aldık. Şükredelim biraz. Ben şu çarı da köye bırakayım. Hatta köyde girdikten sonra da çıkarım. Artık bu çarı pazar gecesi kullanacağız. Münzevi tavsiyesi için. Hayırlısı olsun iki tane eldivenimizde. Şimdi arkadaşlar tekrar ormana geldim kurtla. Burada bir tane Vayne düşüreceğiz. Vayne'le de ay ışığına katılacağız. 75 level. Ormana bırakırım hesabı. Zaten toprak direncim de var. Rahat şekilde kasıyor. Ben metinin sonlarında tekrar videoya giriş yapayım. Hırsızın eldivenini de taktım. Metni şimdi kesiyorum. Bakalım atacak mı bir tane? Atmadı, boş çıktı. Ben metin aramaya devam edeyim. Bir metin daha kırılmak üzere. Şöyle hemen keselim onu da hatta. Hesabı bazen son raddeye geldiğinde yerde buluyorum. Yani metnin slotları biraz fazla vuruyor ister istemez. Hemen kestik. Buradan var mı şöyle bir Vayne? Yok maalesef. Devam ediyoruz. Bu son metni de kesiyorum hemen. Şöyle dip canı kaldı. İnşallah slotlar öldürmez. Eldivenimiz takılı. Güzelinden bir Vayne versin. Hemen gidelim ormanın başına. Var mı Vayne? Vayne düşmedi. Metin aramaya devam. Bir metin daha kırılmak üzere. Hayalet ormanda düşürürüz. Yani levelimizin metinleri bunlar. Hırsızın eldiveniyle de bir tane Vayne elde edeceğiz saat 9'a kadar inşallah. Olmazsa yan hesaplardan bir yerlerden yine bir event tarzı kendimize metin atabiliriz. Bunu da kestik. Bir şey düşmedi. Artı 300 taşını aldık tabii ki. Bir metin daha kırılmak üzere. Metin mağan daha çok bulunuyor nedense. Ama kesmesi de bir tık daha zor. Hemen kırılsın metin bakalım. Artı 3 canavar çıktı. Başka da bir şey yok. Bir metnin daha sonuna geldik hemen. Düşecek mi bakalım. Bir şeyler patladı. Var mı? Yok. Kesmeye devam edelim.
Hesabı getirdim şimdi birinci köye. Birinci köyde ne yapacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi metinleri kırıyoruz. 4 tane mi 3 tane mi ne üzüntü metni geldi. Bir tane de siyah metin geldi. Olmazsa 4 level bunun yan çarı var. Onunla da enerji dönüştürdüğümüz. Onunla da kesebiliriz metinleri. Şu önce bir elimdeki şu sandıkları 40 tane mi ne nerede, 70'te burada var. Sandıkları dönüştüreyim. Ne kadar metin çıkarsa artık ona göre ben videoya giriş yaparım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek attık. Bir tane metinden Robin yağmamızı aldık direkt. İyi bari, yoksa bunda çok fena metin arıyordum. Yani çıkmıyordu da, öyle de bir şey var. Ben bu yağmayı alayım, ondan sonra ormanın, hatta Kızıl Orman'a götüreyim ben bu hesabı. Orada evente katılırız. Ay ışığı eventine. Hesabımızı Kızıl Orman'a getirdik. Bir tansiyonunu ölçtük. Güzel. Kesebiliyor çok rahat bir şekilde slotları. Zaten elimizdeki de 43 ortalama artı 8. Burada ay ışığına bırakacağız. Vayne'den birazcık faydalanacağız. Hırsızın eldivenimiz de var diğer event çarlarına göre bunda. Bakalım inşallah güzel bir eventimiz olur. 4-5 sandık kasarız. Arkadaşlar eventin sonuna geldik. Eventin sonunda hatta otomatik av hala açık. Toplamda 2 paket, belki de evet, aynen şöyle 2,5 paket kasmışız. Yani eldiven de vardı. Eldiven bitti. Hatta bir tane eldiven de burada duruyor 3 saatlik. Eldivenler bitti. Daha doğrusu bir tanesi bitti. Bir tanesini takmadım. Yani normal eldivensiz kastığımda bile daha fazla düşürdüğüm oldu. Galiba Ninja daha seri kesiyor slotu. Ondan da olabilir. Tam bir anlayamadım ama yani bu orman arkadaşlar event için ya bir iki won kasmak, şurada metin varmış, onu da keseyim hatta. Bir iki won kasmak isteyenler için ormana atılabilir ama öyle seri 10-15 paket kesinlikle burada düşmüyor. Şimdi bir hırsızın eldivenini daha takayım, belki düşürürüz. 3 saatlik olanı taktım, elimde başka kalmadı çünkü. Bakalım metinimiz kesilsin. Var mı? Bir tane daha hırsızın eldiveni var. Çok güzel. Envanterimiz oldu. Ben bunları toplarım. Başka bir şey düştü mü peki metinden? Tecrübe yüzüğü de düştü ama hırsızın eldiveni benim için kafi. Şimdi de Ninja hesabına geçtim. Buradan sandıklarımızı aktardık. Kalanıyla da biraz sandıkları açtım ben. Hatta 2 tane ya 3, 3 değil. Bir tane bende vardı çünkü. 2 tane zen çıktı diyelim ona. 500 tane de sandık bende var. Üstüne kutsama küresi falan çıktı. Bir de pazarımıza bakalım burada. Pazarımıza satış var mı? Pazarımıza satış var. Gümüş okeylerden gitmiş. Altının bir tanesi gitmiş. Başka da bir şey yoktu zaten. Şöyle parayı üstümüze alalım. Toplamda 21 won paramız oldu. Ayrıca dün 2'ye aldığım deniz kızı anahtarları da tanesi biz 4'ten mi 5'ten mi ne koymuştuk tam hatırlamıyorum. Onlar da satılmış burada. Onları da tekrar pazara koyarım. İkinci envantere geldiğimde 25 tane korum var. Depoda da bir 100 tane falan korum olması lazım. Hemen gidip şunu depodan da ben bir alayım. Depoda 25'li 2 tane, 20'li 2 tane var. Yine 2 tane kaçırdık yüksek ihtimal. Yani iş sebebiyle ben çok fazla dediğim gibi hani gene çok fazla dediğim her gün yapıyorum ama bazen son hesaplara gücüm yetmiyor. İnanın gerçekten 4 tane hesabı arda arda kasmak gerçekten zor oluyor. Yani kasmak dediğim onun ETP'lerini toplamak falan.
Bu bile verimli bir farm diyebilirim size. Bir yandan da şu korları açayım. Altyapımıza bakalım. Altyapımız ne alemde? Elmasım var. Yakut'un yoktu. Yakut'u basmıştık en son. Bütün hepsinin bir altyapısı bir şekilde var. Aynen. Yani ametist gerçi bu görev korlarından çıkmıyor. Onu heple almamız lazım. Ben şu korları bir açayım hemen sizle beraber. Güzel yakut çıktı diyebilirim. Hatta yakut bayağı iyi çıktı. Elmas da güzel çıktı. Diğerleri normal çıktı. Zaten bu grenaları biz çevirmeye kullanıyoruz. Bunu üste gitmiyorum. En fazla 2. Burası bastığında en fazla 2'ye atıyoruz burayı. Yakutlar güzel çıktı. Ben bunları bir Ender'e atayım. Ender'de artık ne gelirse tekrar videoya giriş yaparım. Şöyle söyleyeyim, yani çok güzel aslında yontulmuşa yakut geçti ama o yakutlar o kadar fazla yandı ki Ender'de bir tane yakutum oldu. Sadece bir tane altyapısı. Diğerlerinin enderleri gayet güzel geçti. Bazen oyun size ya kardeş nereye gidiyorsun bir dur bakalım hele diyor. Ne yazık ki ona da bir şey yapamıyorsunuz. Ben şimdi bu enderleri hemen bir atayım. Bakalım 1'de 1 güzeller. 2'de 2 olur mu? Çok güzel. Yine basacağız mı hepsini acaba? 3'te 3 gayet iyi. Bir tane de 10x ver. Güzel para bu, 1.5 won. Çok güzel. Yine Allah'tan böyle basıyoruz da Yakut'un parasını çıkarıyoruz. Pazara atılacak itemleri de ayarladım. Şöyle hemen bunları da göstereyim. 3 tane şöyle ay ışığı, 3 tane zen. Bir de 2 tane deniz kızı sandığı aldım. Hatta şöyle fiyatı varsa 3.80'den ben bunun 10 tanesini 42.5'tan atacağım. Toplu olanlar daha çabuk satılıyor gibime geliyor çünkü. Elimizde 4 tane de simya var. Simyaların fiyatlarına baktım. Elmas 2.17, yeşim 1.11, safir 1.07, onyx 1.28'den satışa konulmuş en ucuzu. Biz de onların 500k BM altına gireceğiz. Pazara açacağız şunları. Hemen bir pazarı kurup geliyorum ben. Piyasanın altı bir 2M altına girdim bütün itemlerde. Şöyle hepsini pazara kurdum. Arkada da enerji parçalarımız var. 7.5'tan hiç satılmamış. Ama beklesin yani, bunun piyasası çok değişkenlik gösteriyor. Bir anda çöküyor, bir anda iniyor. 7.5'tan satılmasa bile ilerleyen günlerde 2-3 gün beklesin. Ben bunları 6.5'a 5.5'a çok rahat bir şekilde satarım. Arkadaşlar pazarda item ararken şöyle bir tane kolye buldum. 10 kritik, 5 bayılma, 3 delici, bakır kolye 3 won. Ben bunu hemen alayım. Rahat 5-6 won'a çok rahat şekilde satarız. Arkadaşlar şöyle de 10 kritikli bir tane ayakkabı buldum. Bunun 5 bayılması var diye alacağım. Bu da rahat bir 4.5 won'a gider gibi geliyor. 6x bonus da var. Çıtır yani, yanları kötü ama 10 kritik sonuçta. Bu 4.5'a satarız. Bunu da pazara atarız. Hayırlısı olsun. Şimdi bir tane kalkan basacağız arkadaşlar. Arkadaşın kalkanında bizde hep alınan bir demirci vardı. Bir won karşılığında basacağız. Önce biz bir itemleri alalım. Kabul edelim. İnşallah geçer. Hayırlısıyla bir won'umuzu biz de alırız.
Şöyle totemimizi yapalım. Her şeyimizi aldık. Artı 8 bakalım. Güzelinden şöyle bir artı 9 olursa hem onun da işi görülür. Bu efsun atan arkadaş bu arada bize. Şöyle bastık. Yanlı yapacak bir şey yok. Biz bibonumuzu alalım. Şöyle de bibonumuzu alıyoruz. Hayırlısı olsun. Arkadaş doymadı yakmalara. Yine getirdi kalkanı. Hatta artı basma itemleri de bende kalmış. Bibona yine basacağız bakalım. İnşallah bu sefer geçer, üzmeyiz. Artı 9'a deneyelim. Bibonumuzu aldık. Şöyle hayırlısıyla bakalım. Tamam, hayır, tamam. Küçük totemlerimizi yapıyoruz. Geçti mi? <laughs> Yine yandı vallahi, küfür edecek artık. Geçsin kral lütfen 20 ve 7. <laughs> Biz şöyle bir kıyak yapalım buna. Bunun artı 8'ine ne istiyor? Yoksa bu bize bayağı bir sövecek. Katil buz boline ben bir alayım geleyim hemen. İtemlerini topladım bari artı 8'e tekrar geçirelim. Yine demirci ile deneyeceğim. Bu tür itemlerin basması da bayağı bir zor oluyor. İnşallah 8 olur. Güzel, 8 oldu bir kere. Şimdi 9 deneyeceğim tekrar. 9 verelim şu iteme. Hadi ver, yap şunu güzelliğini demircinin el kitabı. Yandı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, anla ki. Arkadaşlar şöyle bir takı buldum. Şimdi takıyı göstereceğim. 5. sayfaya falan geldim. Hani var mı o fiyatlarda diye. Ben en yenilerden bakıyorum hep. Çünkü zaten hani ucuz bir itemse onu bir saatte alıyorlar. Biz en güzelinden en yenilere bakıyoruz. 10 kritik 10 delici var şurada 6 won'a. Bayağı bir uyguna geldi bu benim gözüme. Ben bunu 8-9 won'a pazara atarım. Çünkü rüzgar lazım olan yerlerde zaten bu iki efsun aranıyor. Bir de SP üretimi de var. Allah bereket versin. Bunu da 8 won'a pazara atarız. 10 won paramız kaldı. İtemleri pazara atayım dedim. Pazarımdan bütün simyalar çekilmiş. Bir kutuda ne satılmış? Aa, ben bunu yanlış fiyata koymuşum. Bunu hemen düzeltelim bu arada. Paramızı da üstümüze alalım. Vallahi millet <laughs> dolandırıcı kazıkçı diyecek. Neyse, hatta bunu hiç atmayalım. Ben şu itemleri bir salayım pazara. Şunu ben bir 9'dan atayım. 9.66'dan kalsın. Ayakkabıyı kaçtan almıştık? 3.5'tan falan almıştık. Savunmalı, bayılmalı, mayılmalı bir şeydi bu. Bunu da 6'ya atalım. 6 çok buna ya. 5.5 salalım bunu. Kolyeye bakalım. Kolyede 10 kritik 3 derece 5 bayılma var. Bunu da şöyle bir 5.33'ten atalım. Hayırlısı olsun. Başka bir item bakayım mı? Biraz daha bakayım, ondan sonra hesabı ormana getireceğim. 103.5 level oldu. Şeytan hatırasının da bir tüp kaldı. Çok yakında 105 olacağız. Ondan sonra şamanı kasmaya geçeceğiz. Şimdi ben bir ticarete tekrar döneyim. Videoya giriş yaparım.
Arkadaşlar demirci attım, harcadım ama en sonunda şunu 9 yaptım arkadaşın. Şimdi gelecek satıcıya vereceğim kalkanını, artı 8 olarak biliyor kendisi de. Hayırlısı olsun, yani güzel bir kalkan. Şeytanı kırık, bloğu kırık ama güzel iş yapacak bir kalkan en azından. Auralık artık artı 9 bastık, auralık olmaz gerçi de. Yani hayırlısı olsun, güzel bir kalkan oldu bu. Metni kestim, bir tane daha kötü ruh kovma çıktı, onu aldım. Arkadaşlar şimdi bir köye gideceğim. Neden? Pazarımda satılmış 7 won var. Kolyeyi satmışız. Burada hesap ölüyor. Bir tane artı 9 61'lik kalkan, bir de varsa HP'li bilezik ya da ayakkabı vesaire alacağım. Çünkü hesapta zaten kritik bu kadar yetiyor. Kolyeden elden falan geliyor. Ben bir köye gideyim geleyim hemen. Şimdi köye geldim. 7 won param var. Birazcık item arayacağım. Birazcık item dediğim bir tane 61'lik kalkan alacağım. Bir de HP'li item bulursam onları alacağım. Söylemiştim zaten. Bunlar aynı kalacak. Belki elimdekini de 2 KP yatarım hesap yatmasın diye. Bir hemen ben bir şeyler bakayım geleyim. Şöyle bir tane kalkan buldum. Neredeydi o? 8 zeka 8 güç. Artı 9. Bunu defansı için alacağım arkadaşlar. Hayırlısı olsun bu da. Şöyle de bir bona bir tane ayakkabı buldum. 3 kritik de olsa işimize yarar. 1.5 KP. Bunu da alalım. Şöyle de bir tane düz artı 9 abonos küpü aldım. Güçlü HP versin diye. 70M'den. Efsun attım. 1500 HP 5 delici geldi. Şu an üstümde kritik. Buradan 10 geliyor. Buradan 3 geliyor, 13. Elden de 20 oldu. 28 kritik de delici. Bize aşağı yukarı yeter burada. Ölmememiz önemli. 16K canla ölmeyiz diye planlıyorum. Şimdi itemleri HP'ledim. Daha rahat şekilde dayanıyoruz. Ölmüyor çar. Eldiven değiştirdim. Dedim mi öldü. Son saniye eldiven giyince ölüyor hesap. Bakalım buradan çıkacak mı bir kötü ruh? Çıkmadı. Bir metin daha kırılmak üzere. Eldivenimiz de takılı, artık yatmıyor hesap. Kötü ruh kovma çok güzel. Bir tane daha aldık. Şunu da ayıralım. Bir metin daha kesilmek üzere. İtemimizi de giydik. Burada eldiveni var mı? Yok. Metin aramaya devam. Bir metin daha kestim arkadaşlar. Hemen bir kötü ruh kovma daha düştü. Hayırlısı olsun. Güzel ya. Bereketli bugün event. Bir metin daha kırdım. Yine art 4 canavar taşı düştü. Buradan güzel art 4 taş düşüyor vallahi. İyi bir paraya gider bu, 2-3 hemen satılıyor çok rahat bir şekilde. Ama kötü ruh düşmedi. Arkadaşlar event devam ediyor. Hemen bir tane daha kötü ruh kovma düşürdük. Şu an uyandım. Saat 11, artık 1 saat mi 1,5 saat mi ne kaldı? O süre zarfında yine ben metin arayacağım. Düşürdüğümüz kötü ruh kadar artık. Bakalım. Ninja'ya geldim. Ninja'dan araştırmacının özütü basmadan yanlışlıkla biyoloğa süresini görmek için tıkladım. Meğersem süresi gelmiş. İnşallah geçer. Bu son çünkü. Bakalım geçti. Çok güzel. 15 tane şeytan hatırasını da topladım. Ben şunun ruh taşını alıp geleyim hemen.
Ruh taşını getirdim. Bu görev bize 60 defans verecek. Artı sarı bir tane abonos sandık. Bu görevi tamamlamak için de Baekko'ya gideceğiz. Oradan bize 60 defansımızı verecek. Bu görevden sonra hatırladığım kadarıyla bir buz topu görev var 20 tane. Oradan da 50 STR verecek diye biliyorum. Önce bir bakalım, şu görevi verelim, defansımızı alalım. 60 savunmamızı da aldık. Hayırlısı olsun. Üstüne bir de sarı abonos sandık aldık. Ben pazardan bir buz topu çekeyim geleyim. Normalde tanesi 750k buz topunun 33 tanesi 4M var. Bu fake olabilir gerçi. Gerçi 170 tanesi de 19M'e falan kurulmuş. Tanesi 100k'dan biz alalım. 33 tane bize araştırmacının özlüğüyle yeter gibi. Şöyle tekli satışını göstereyim ben size hemen bunun. Aslında toplanılıp tekli satılabilecek bir item olabilir bu. Ya da onlu. Bir onlusuna bakalım. Tanesi şu an 750. Gerçi onlusu 400k. Yine de %300 bir kar var yani. Tanesini 100k'ya denk getiriyoruz çünkü. Geldim biyoloğa. Şurada hemen biyoloğa tıklayalım. Ne görev verecek bize? Aynen 20 tane buz topu görev veriyor. Hemen araştırmacının özütüne de basalım bir tane. Buz topumuzu verelim. Verdi mi? Verdi 19 tane. Süre zamanını da şuradan bir hemen sıfırlamayalım ama en azından yarısını düşürelim. 10 saatte düştü. Şimdi pazar alanına geçeyim. Pazar alanında neler satılmış neler var bir bakalım. Öyle tekrar gelelim. Pazarımızdan 8 won 348 M'lik satış olmuş. 348 M ne kurduk? Yeşil neydi o? Enerji parçaları vardı. Enerji parçalarını satmışız 7.5'tan. Yani güzel para bizim ona, yani getirisi dediğim gibi 1.5-2 M'e bile denk gelmiyor. Hatta 1.250'ye falan denk geliyor. Biz tanesini 7.5'tan satmışız. Ya bunda iyi para var. Bir balıkta bir bunda var. Artı 8 bana ne vardı burada? Bir tane bakır kolyemiz vardı. Gümüş okey sandıklarımız vardı. Onlar gitmiş. Üstümüze alalım bir paraya 24. 5 daha 29 won paramız olmuş. Bu parayla önceliğimiz cennet kolye demiştik 50 STR'li. Bir yandan da becerili kask arayacağım. Titan kalkanı artı 9. 6-7'li bulabilirsem şöyle 35-40 won'a güzel. Bir ticaret camına geçeyim ben, tekrar videoya giriş yaparım. Arkadaşlar şöyle bir tane cennet kolye buldum. 50 STR ve 1850 HP'si var, 10 kritikli. Ben bunu alacağım. Bu bayağı bir piyasa altı gibi duruyor. Yani normalde şunun 1000 HP ile 10 kritik 50 STR'leri 20 won 19 won'a var. Bize 1850 HP veriyor. Her türlü boss keserken de çok işimizi görecek. 11 won paramız kaldı ama buna değdi. Titan kalkanlarına baktım. Titan kalkanlarının yani boş 30 STR'lisi 35 STR'lisi zaten 28-27 won. Ama bu daha bana işime şu an için yarar gibi geldi. İşime yaramasa bile piyasa altı olduğundan, yani güzel bir item olduğundan kaçırmak istemedim açıkçası. Şimdi sırada artık Titan kalkanı var. Yavaş yavaş Titan kalkanına doğru yürüyeceğiz.
Ninja'mız 104 level oldu. Hesabı da bu arada getirdim büyülü ormanı 105'e kasmak için. 105'e son bir level kaldı. 105 olduktan sonra şamanı 100 levele kasıp Nemere'den güzel bir akar sağlamamız gerekiyor. Elimizde Zodyak hançer olacak. Nemere'yi kesmemiz için de hem o hançer hem de beceri hasarına karşı dayanıklılık gerekiyor. Onu da sağlayan kalkan, küpe, bir de kask vardı diye hatırlıyorum. Bunları STR'li almayı planlıyorum. Hesabın yatmaması için gerekli bu itemler beceri hasarına karşı koyma. Bir de tabii ki de simyadan geliyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda hedefimiz bu itemler olacak. Bugünlük bu video bu kadar olsun. Elimden geldiğince bol içerikli videolar sunmaya çalışıyorum size. Canınızı sıkacak durumlar olduysa da affola. Buraya kadar gelip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha güzel içeriklerle, daha sık videolarla tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla hoşçakalın.